Bir ana çocuğunu askere yollarken, milli mücadele yıllarıydı bu. Milli mücadele yılları ve Bilecik tren istasyonunda anne çocuğunu trene bindireceği zaman, oğlunu cepheye sevk edeceği zaman ona şunları söylüyor. Hüseyin'im, aslan oğlum, anasının yavrusu, süt kuzum, daha on altı yaşında bu Hüseyin aziz kardeşlerim. Diyor ki, dayın Şıpka'da, baban Dökme'de, ağabeylerin ikisi de daha sekiz ay önce Çanakkale'de şehit oldu. Yavrum sen de güle güle git. Bak sen benim son yongamsın. Yani benim canımın son parçasısın. Minarede ezan sesi susacaksa, yeryüzünde Kur'an kalkacaksa, ay yıldızlı al bayrağım gönderde inecekse, vatanıma düşman çizmesi değecekse, vallahi ya gazi ol ya şehit, geri dönme, dönersen sana hakkım helal değildir Hüseyin'im diye trene bindiriyor aziz kardeşlerim. Eğer diyor yolun Şıpka'ya düşerse dayına, Dökme'ye düşerse babana, Çanakkale'ye yolun düşerse de abilerine bir Fatiha okumayı unutma Hüseyin'im diyor. Bu vatan bize öyle kolay gelmedi aziz kardeşlerim. Bu vatan bize öyle kolay teslim edilmedi aziz kardeşlerim. Bu vatan uyuyarak bize teslim edilmedi muhterem kardeşlerim. Hani aziz kardeşlerim, ecdadın zannetme asırlarca uyurdu. Nerede bulacaktın o zaman eldeki yurdu diyor ya şey, şair. Eğer ecdat uyumuş olsaydı bugün bu yurt bizim olabilir miydi? Bu Anadolu bizim yurdumuz olabilir miydi? Şu anda üzerinde rahat yaşayabilir miydik? Bugün rahat cuma namazına gelebilir miydik? Eşimizi evde sağlam bırakabilir miydik? Kız çocuğumuzu istediğimiz üniversiteye gönderebilir miydik? Evladımızı istediğimiz gibi yetiştirebilir miydik bu vatan olmasaydı? Bu vatanın üstünde biz rahat yaşayalım diye, biz rahat edelim diye vatan topraklarının altına düşenler vardır. yirmi saniyede otuz kurşun yiyen Ömer Halis Demirler vardır. yirmi saniyede otuz kurşun yiyen Ömer Halis Demir'in yüzüne nasıl bakacağız? Eğer bu vatana ihanet edersek, eğer bu vatana yanlış bakarsak, eğer bu vatana yanlış bir gözle bakarsak aziz kardeşlerim.